Arkadaşlar Yeşilköy Açık Hava Uçak Müzesi'ndeyiz. Ee, üçüncü bölümü çekiyorum. İki dakika dinlendik. Ee, gene burada şekilde görüldüğü gibi gösteri uçağı olabilir. Evet, bunun kokpiti daha büyük. Sanki kişilik gibi. Evet, böyle iniş takımları. Burada ayrıyeten e, dört tane bomba sergileniyor. Bu gayet çok büyük bu arkadaşlar. Bunun kaç kişilik değişik bir uçak. Birazdan göreceğiz ne olduğunu. Evet, burada da askeri helikopter var. Rambo filmlerinden. Birazdan ona geçeceğiz. Ona geçmeden şöyle şu devasa böyle uçağın hem cinsini hem de neye yaradığını şimdi kimliğinden öğreneceğiz arkadaşlar. Bu epey büyük ötekilerden ve değişik. Sanki içeride insan alınıyor veya yük için mi olabilir? Şimdi nüfus kağıdından bakacağız. Evet, Allah'tan çok sıcak yok, nem yok. Tam böyle görüyorsunuz. Tam böyle çekim havası ama yağmur da yağabilir. Şansımıza. Yağmur yağana kadar çekeceğiz. Evet. beş altı bölüm yapacağız inşallah. Evet, buradan da hava türbülans yeri görüyorsunuz. Karşı taraf gözüküyor. Evet, şöyle bir açıdan da alalım ondan sonra. Evet, gerçekten muazzam bir görüntü. Evet, bakalım bu ne uçağıymış arkadaşlar. Ben de çok merak ettim. Oo, F dört E Phantom. Meşhur Phantom uçaklar arkadaşlar. Phantom iki uçağı. iki kişilik alttan kanatlı her türlü hava şartlarında görev yapabilen. bin dokuz yüz altmış yedi yılında A B D üretimi av bombardıman uçağı. Ha, şimdi oldu. Av bombardıman uçağı. bin dokuz yüz seksen gün arası toplam yüz sekiz adet Türk Hava Kuvvetleri'ne görev yapmış ve yapmaya devam etmektedir. MiG yirmi bir uçaktan sonra dünyada en çok üretilen savaş uçağı F dört'e uçakları ilk olarak, evet. bin dokuz yüz seksen yedide İsrail'le yapılan anlaşmayla uçak modernize edilmiştir. iki bin yılından itibaren müzeye sergilenmektedir. Evet, iki binden sonra kullanılmıyor. Evet, Phantom meşhur, evet, bizim gençliğimiz, çocukluğumuzun Phantom bombardıman uçağı arkadaşlar. Evet, görünüşü bile çok etkileyici arkadaşlar. Görüyorsunuz, Phantom demek Phantom'muş. Şey görünce, şey okuyunca aklımıza geliyor. Baksanıza kadraja bile zor sığıyor arkadaşlar.
Bakın o kadar geri gittim. Halen sığmıyor. Evet, Phantom bombardıman uçağı. Her türlü hava şartında uçuyor. Bunlar gece her türlü şeyde uçabilen özel uçaklar. Ve şimdi arkaya gidelim arkadaşlar. Çok değişik uçaklar var. Bunlar hep aynı tipte hemen hemen. Şimdi bu heliko- ilk helikopterimizi bir gösterelim. Evet, helikopter bunlar Rambo filmde gördüğümüz <laughs> helikopter gerçekten. Vallahi çok duygulandım. <laughs> Evet arkadaşlar, bu helikopterin ismini de biliyordum ama unuttuk tabi. Heyecandan olsa gerek. Evet, şöyle helikopteri bir size göstereyim. Askeri helikopter. Epey eski. Birazdan kimliğine bakacağız. Evet. Kanat nereden baksam beş beş on metre var arkadaşlar. Burada da dişli mekanizması. Eski tabii. Bu kadar yakından vallahi filmlerde görüp de bu kadar yakından. Evet. Burada ayak debriyaj pedalleri var arkadaşlar. Tabii birazdan okuyacağız ne olduğunu. Ben bir de fotoğraf çekeyim sonra bunların yanında. Evet. Gerçekten tipi bile. Evet. Teker yok arkadaşlar, şeye iniyor. Şimdi göstereceğim. Burada gene iki kişi kullanabiliyor bu helikopter arkadaşlar. Silecekler. Evet, iki kişi kullanabiliyor. Birazdan kimliğine bakacağız arkadaşlar. Evet, şöyle şu şeyin üstüne iniyor arkadaşlar. Bakın şu inişi şununla yapıyor. Tekeri yok. Burada da heh. Arkadaşlar çok güzel. İçini çekme fırsatı var. Kollar var. Düğmeler. Gerçekten çok eski. Evet, burada benzin kapağı. Burada da <laughs> ilginç. Yasma kilit çok ilginç. Burada arkada da insanlar oturabiliyor. Kaç kişilik? iki dört. Evet, Rambo'nun e, Rambo'nun e, filminden. Evet, şöyle gerçekten devasa o zamanın helikopteri. Evet, burada da motor egzoz çıkış yeri, radyatör. Burada sinyal şeyi, ikaz şeyleri var burada. Evet, gerçekten arkadaşlar büyüleyici bir helikopter zamanının tabi. Görünüşü mükemmel. Bir de bu açıdan alalım geniş. Evet, yaklaşık uzunluğu arkadaşlar on iki on üç metre var. Ee, devasa bir helikopter. Şimdi bu helikopterin ee, kimliğine bakalım. Ne zaman kullanılmış, ne olmuş. Evet arkadaşlar, gerçekten bu çekimleri kaçırmayın, serileri.
U H bir Iroquois helikopteri iki bin ve dokuz yolcu ve altı sedye kapasiteli gündüz şartlarına göre yapılan altmış dokuz yıllık A B D üretimi. Arama kurtarma ve irtibat helikopteri. yetmişte görevde yıllar arasında toplam yirmi yedi adet Türk Kuvvet Hava Kuvvetleri'ne envanterine girmiştir. Evet, iki binden sonra da müzede sergilenmiş. Evet. Arama kurtarma helikopteri arkadaşlar. Evet, gerçekten çok etkileyici. Şimdi böyle buraları hepsini çektik arkadaşlar. Ne yapalım? Şunları çekmedik. Ee, şöyle sıradan gidelim. Öbürü. Evet arkadaşlar, şurada bir helikopter var. Çok ilginç. Ne helikopteri ise. Evet, şurada şöyle. Önce bir kimliğe bakalım. Robinson Beta helikopter iki kişilik günlük şartlarında görev yapabilen A B D üretimi eğitim helikopteri. Eğitim. bin dokuz yüz doksan iki yılı arasında toplam on adet Robinson Türk Hava Kuvvetleri'nin envanterine girmiştir. doksan dokuzda hizmet dışı bırakılmış arkadaşlar. Evet, buraya geçemiyoruz. Şöyle buradan alacağız. Ufacık eğitim helikopteri belli zaten. Şöyle kol var. Evet, iki kişilik. Şöyle. Altta da farı var. Evet. Evet, ilginç. <laughs> El freni bile var içinde arkadaşlar, görüyorsunuz. Görebildiğiniz kadar kol var. Önde evet, eğitim helikopteri. Evet, şimdi bura, şuradaki e, daha ufak uçaklar bir, iki, üç, dört, beş, altı, arkada büyük askeri uçaklar. Bunları yaparsak herhalde akü de bitmiş olacak. Evet, ilk şu gösteri helikopter e, uçağına benziyor ama şimdi tabii arkadaşlar kimliğine bakınca bilgileneceğiz. Şöyle. Evet, e, şurada pilot iki kişilik olduğu belli. İki kişi pilot kullanabiliyor. Ondan sonra evet, şöyle önde gözü var. Şöyle kanal var. Evet arkadaşlar, daha önce nasıl gelmedik böyle bir müzeye ya? Otobüste hep önden geçiyoruz. Otobüste geçiyoruz. Vallahi İstanbul'dayız. Kesintisiz elli altı yıldır İstanbul'dayız. Bu müze nereden baksan yirmi beş yıldır var en az. Ve ilk kez geliyoruz. YouTuber arkadaşların YouTuber'ın sayesinde sağ olsun.
Cessna T otuz yedi Twin Bird uçağı. İki kişilik gündüz şartlarında görev yapabilen altmış üç yıllık A B D üretimi eğitim uçağı. Ha, altmış model elli adet Türk Hava Yolları envanterine girmiş. Kıbrıs Barış Harekatı bomba yüklenen yakın destek görevi için yeterli hazır bekletmiştir. Evet. altmış dörtte Türk Hava Kuvvetleri'ne katılmış. iki bin iki yılında verilmiştir. Evet. Arkadaşlar. Bir tek gündüz şartlarında uçabiliyor bunlar tabi. Gece uçuş eski. Evet, gene arkada bir sarı şu. Evet şöyle. Pervane. Onda pervane yok. O jet motoru pervaneyle oluyor arkadaşlar. Bir bakalım ne. Şurada ilginç bir kamerası var. Çok ilginç arkadaşlar. Evet. Pilot kabini iki üç kişilik böyle. Şöyle bir çekelim. Sonra kimliğine bakacağız arkadaşlar. Arkadaşlar buna bir gün daha geleceğiz. Bugün bitmez çünkü telefon şarjı yetmeyecek herhalde. E şu sarı olan uçağın bir şeyine bakalım. Neymiş bu? Pervaneli olan. Öndeki jet motorluydu. Mentor T otuz dört A Mentor. İki kişilik alttan kanatlı gündüz şartlarına göre yapabilen elli dört yılı Kanada üretimi. dört adet Türk Hava Yolları'na elli altı doksan üç yıllarında görev yapmış. Alınan ilk eğitim, eğitim uçağı olarak doksan üç yılında hizmet dışı bırakılmış. Yani otuz sene önce hizmet dışı kalmış. Evet arkadaşlar, arkada aynı model sayılır hemen hemen. Bu da eğitim uçağı olabilir mavi olan. Üçüncü bölüm çekiminde on iki dakika bitti arkadaşlar. Ne çabuk geçiyor şey dakikalar. Şöyle evet. Susadık da su da bitti. Kalmadı daha doğrusu. Evet, şunun kimliğine bakalım arkadaşlar. Bu mavi olan neymiş? Ha, bu da aynı. T otuz dört A Mentor. Eğitim uçağı. Aynı arkadaşlar, o sarıyla beraber. Zaten tipleri aynı. Ee, az önce bilgi verdiğimiz bilgiler aynı. Evet, şurada muazzam gene bir savaş uçağı var. Jet. Askeri bombardıman uçağı şöyle görüntüsü bile. Kurtar kumandası diğer tarafta. İkaz şeyleri var. Evet, görüntüsü bile çok bu Muazzam bir uçak arkadaşlar. Bakalım şimdi buradan neymiş bu jet uçağı. F yüz dört S Starfighter. Uçağı tek kişilik kısa kanatlı her türlü hava şartlarına göre yapabilen yetmiş dört yılı İtalya üretimi. İtalya'da yapılmış. Av önleme bombardıman uçağıdır. yetmiş dört doksan dört arasında toplam kırk adet F Türk Hava Kuvvetleri'ne envantere girmiştir. Evet, Libya üzerinden getirilmiş ambargo yüzünden. iki bin dörtten beri müzede sergileniyor. Evet arkadaşlar, av önleme ve bombardıman uçağı gerçekten görüntüsü bile heybetli. Av bombardıman uçağı gerçekten. Şurada ilginç bir aparat var. Aa, bu bomba yükleme uçağıymış arkadaş. Şey aracı. Bomba yükleme cihazı tabii eski. Böyle bunlar yüklüyorlar. Burada da şekilde gördüğünüz gibi nasıl yüklendiğini, direksiyonu var. Bir tane lambası var. Evet. Bombaları bu cihazla yüklüyorlarmış zamanında. Evet arkadaşlar, şimdi yine bir askeri uçak tabi. Evet arkadaşlar, yorulmadık desek yalan olur ya. Elim yoruldu yani. Yaklaşık bir saatten fazladır çekim yapıyoruz. İkişer üçer dakika arayla dinlendik. Evet, F ve iki yüz kırk beş altta bombalar, üstte yine tek kişilik pilot kabini var. Burada uyarı işaretleri var. Kurtar falan. Tehlike anında ikaz. Yine burada ön takım, arkada hidrolikler. Evet, bakalım bunu kimliğinden arkadaşlar. F yüz D Süper Sabre. Tek kişilik, evet. Günlük şartlara göre yapan elli altı yıl A B D üretimi. Av bombardıman uçağı. Evet, av bombardıman uçağıymış arkadaşlar. bin dokuz yüz elli sekiz bin dokuz yüz seksen arasında toplam yüz altı adet envantere girmiş. E, NATO Best Hit yarışmasında birinci olmuş. Bu ilginç. kırk, e, Kıbrıs Hava Harekatı altmış dört ve Kıbrıs Barış Harekatı dört av bombardıman görevinde kullanılmıştır. Evet, bu çok e, çok görevde kullanılmış. Kıbrıs'ta Barış Harekatı'nda av bombardıman uçağı ve öncü görev birliğinde kullanılmış. Evet. Gerçekten çok etkileyici Bir uçak zamanında çok işe yaramış. Şu ikisini de çekelim arkadaşlar. Ondan sonra arkada çok ilginç büyük uçaklar var. Yolcu uçakları görüyorsunuz. Onlar için gerçekten bir on dakika dinlenin. Burada da eski bir yangın tüpü var arkadaşlar zamanında. Evet, şuradan şöyle görüntüsü bile korkutucu arkadaşlar. Evet. Neredeyse yirmi dakikaya geliyoruz. Şimdi bunun da şeyine bakacağız. İlk neye yaradığını, tek kişilik olduğu belli zaten. Bombardıman uçağı olduğu da belli arkadaşlar. Şöyle bir geniş açı alalım. Evet, şöyle iniş takımları var gene aynı. Böyle alttan da gösterebilsek şöyle. Evet, kimliğe geçelim. Güneş var. Süper Sabre. Süper Sabre tek kişilik uçak. Gündüz şartlarında görev yapabilen elli beş yıl A B D üretim A bombardıman uçağı. Bu da bombardıman uçağı arkadaşlar. Yanındaki gibi. yetmiş iki seksen arasında toplam yüz on bir adet Türk Hava Kuvvetleri'nin envanterine girmiş. Bu da gene Kıbrıs Barış Hareketi'nde bombardıman görevi kullanmıştı. Dünyanın ve Türk Hava Kuvvetleri'nin ilk süpersonik ses üstü uçağı ve jet uçağı olan F bin dokuz yüz seksen yılında hizmete bırakmıştır. Arkadaşlar bunun en mühim bu uçağın özelliği dünyada ve Türk Hava Kuvvetleri'nin ilk süpersonik ses üstü uçabilen jet. Evet, ilk süpersonik uçak dünyada ve Türk Hava Kuvvetleri'nde o yönden çok mühim. Yani sesin üstüne çıkan ilk uçak, bunu biraz gösterelim. Evet, dünyanın ve Türk Hava Kuvvetleri'nin e, ilk süpersonik uçağı, sesten hızlı uçan uçak. Yani bin met-, bin kilometrenin üstüne çıkıyor. Bin mi daha fazla herhalde. Evet, ilk süpersonik uçak olduğu için bunu biraz daha gösterelim arkadaşlar. Evet. Sesten hızlı uçan dünyanın ilk uçağı. Şu an görüyorsunuz. Çok mühim arkadaşlar bunlar. Bunları göstermek lütfen seyredin arkadaşlarınıza söyleyin. Paylaşın lütfen. Görüyorsunuz bir buçuk saattir çekimlerdeyiz. Allah'tan hava güzel. otuz beş kırk derece yok, nem yok, rutubet yok. yirmi iki yirmi üç derece. Bazen güneş açıyor, bazen bulutlar, rüzgar esiyor. Çok güzel bir hava. Evet, buradan da gene görüntüsü muazzam. Evet arkadaşlar ve pilot kabini çok ilginç. Acayip bir tipi var. Ötekilerine benzemiyor. Bunu uçağa bakacağız şimdi. Adam nasıl sığıyor oraya kilolu. Gerçi kilolu insanları pilot yapmıyorlar da. O da var. Yani diyecektim kilolu nasıl binecek oraya? Özel fiziksel şartlar var.
Evet arkadaşlar, bu da çok büyük bir uçak. Acaba neye yarıyor? Bu da bombardıman olabilir. Bombardıman uçağı olabilir. Zaten bunun sesi var ya, görüntüsü gerçekten etkileyici. Zaten onu düşünerek dizayn yapıyorlar. Evet arkadaşlar, bakalım bunun kimliğine de. Ve şöyle bir toplu bir şey alalım. Görüntü alalım. Evet, şurada da çok güzel ağaçlar var. Temiz hava. Karşıda da Yeşilköy metro istasyonu Marmaray. Çok basit yeri. Marmaray'dan inerseniz hemen tam karşısında caddeye geçerseniz. Evet, Havacılık Müzesi Yeşilköy. Açık hava. Evet arkadaşlar, bunun da kimliğine bakıp sonra ellerim gerçekten karıncalandı. yirmi dakikayı biraz geçti. yirmi iki dakikadır çekiyoruz herhalde. yirmi bir dakika neyse. Bu da F yüz iki A Delta Dash. Tek kişilik delta kanatı, her türlü hava şartlarına göre yapabilen bin dokuz yüz üç yılı A B D üretimi av önleme uçağı. Av önleme uçağı. elli üçte yapılmış arkadaşlar, muazzam ya. altmış sekiz yetmiş dört yıllar arasında toplam kırk adet Türk Hava Kuvvetleri'nin envanterine girmiştir. Evet, e, A B D dışında sadece Türkiye ve Yunanistan Hava Kuvvetleri'nde kullanılmıştır. Kıbrıs Barış Harekatı'nda av önleme görevinde kullanılmıştır. Türk Hava Kuvvetleri'nin envanterine giren ilk ve tek de, de, delta kanatlı jet savaş olan Fernand bin dokuz yüz yetmiş dokuzda hizmet dışı bırakılmıştır. Evet arkadaşlar. Tek delta kanatlı uçak bu yönden çok mühim. yetmiş dokuzda e, hizmet dışı kalmış. Gerçekten. Görüntüsü muazzam arkadaşlar. Dördüncü, beşinci bölümlerde çekeceğiz. Lütfen abone olursanız çok sevinirim. Sağ olun.